Ezan bizden önceki ümmetlerde de var mıydı? Eğer varsa hangi dilde okunmuş olabilir, içeriği de aynı mıdır?
Şimdi e, bu Yahudi ve Hristiyanlarda ezan olmadığına dair rivayetler var. Ama başka toplumlarda var mı bilmiyorum. Ezanın içeriği önemli değil. Bunlar birer simgedir. Şimdi Türkiye'de ezan okunuyor. E, bir tane İngiliz, bir tane Fransız Türkiye'ye gelse de Türkçe ezan okunsa ne anlar? Bir şey anlar mı? Ben şimdi gittim Fransa'ya. Baktım ki şey diyor selüplü diyor selüplü. Ne diyor bu adam ya? Bir yerde birisi şarkı söylüyor galiba derim. Şimdi bunlar artık herkes tarafından birer simge olarak algılandığı için ezan okudu mu bir insan, ha vakit geldi. Onun için biz hacca gittiğim zaman bazen hacılar gelirler. Ya hocam ne var? Burada ezan Türkçe okuyorlar. Öbürü de der ki vallahi camiye gittim Türkçe namaz kılıyorlardı. Aynen. Çünkü kendi çocukluğundan beri gördüğü namaz şeklini orada da görüyor ya. O duydu ya, ya bu budur yani. Bunda bunun tercümesi olmaz ki.